Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başrollerini Caner Topçu ve Özge Yağız'ın oynadığı Başka Türlü Aşk filminin ilk çekim günü başladı. Oyuncularımızın setten özel, muhteşem ve yepyeni görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını ve güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın birbirinden özel, birbirinden güzel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.